Evet arkadaşlar, soru ve cevaplarla Y K S iki bin yirmi dört ek kontenjanları anlatacağım sizlere. İlk sorumuz, ek yerleştirme kontenjanı nedir? Arkadaşlar, ek yerleştirme kontenjanı iki bin yirmi dört Y K S merkezi yerleştirme sonucunda boş kalan kontenjanlar ile iki bin yirmi dört Y K S merkezinin yerleştirme ile kayıt hakkı kazanan adaylarının kayıt yaptırmaması nedeniyle boşalan kontenjanlardan oluşmaktadır. İkinci sorumuz şu: ek yerleştirme kontenjanı ne zaman olacak? Evet arkadaşlar, bunun için şu an net tarih yok. Ö S Y M'nin açıklamasını bekliyoruz. Muhtemel tarih ise beş Eylül. Kesin tarih için Ö S Y M adreslerini mutlaka takip ediniz. Arkadaşlar, diğer sorumuz, ek yerleştirme kontenjanına kimler başvurulabilir? iki bin yirmi dört Y K S sonuçlarına göre yerleştirme puanı hesaplanmış, asıl yerleştirme sonuçlarına göre yerleştirilmesi yapılamamış adaylar başvuruda bulunabilirler. Arkadaşlar, en çok sorulan bir diğer soru, iki bin yirmi dört asıl yerleştirme sonuçlarına göre bir bölüme yerleştim. Fakat bölüme kayıt yaptırmadım. Ek yerleştirmeye başvurabilir miyim? Asıl yerleştirme sonucu bir bölüme yerleştiyseniz ama kayıt yaptırmadıysanız ek yerleştirmeden faydalanamazsınız arkadaşlar. Asıl yerleştirmeye başvuru yapmamıştım. Ek yerleştirmeye başvuru hakkım var mı? Evet arkadaşlar, asıl yerleştirme için herhangi bir başvuruda bulunmadıysanız, tercih vermediyseniz yani ek yerleştirmeye de başvuramazsınız. Bir diğer sorumuz, ek yerleştirme için başvuru sonrası yapılması gereken bir şey var mı? Arkadaşlar, bunu da sakın unutmayın. Ek yerleştirme ücretinin en geç ilan edilen tarihe kadar yatırılması gerekmektedir. Ek yerleştirmelerde kaç tercih hakkım var, hepsini kullanmak zorunda mıyım diye sorular geliyor. Arkadaşlar, geçen yıl yirmi dört tercih hakkınız yine vardı. Bu yıl da olacaktır. Tamamını da doldurmak zorunda tabii ki değilsiniz. İlk yerleştirmede sayısal bölüm yazdım. Değiştirebilir miyim? Evet, ister sayısal ister eşit ağırlık bölümü tercihi yapabilirsiniz. Yeter ki o alanda yerleştirilmeye esas bir puanınız hesaplanmış olsun arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, ek yerleştirme sonucunda kayıt ne zaman yapılacak? Ek yerleştirme kılavuzu yayınlanınca bu sorunun kesin cevabı olacak. Şu an henüz bir tarih yok ama bu yaklaşık, e, Eylül ayının sonunu alacaktır arkadaşlar. Ek yerleştirmelerde neye göre tercih yapacağım? Arkadaşlar, Ö S Y M şu anda ekrana yansıyan kılavuz örneğinde olduğu gibi yeni bir kılavuz hazırlayacak ve yayımlayacak. Ö S Y M iki bin yirmi dört yılı içinde bu şekilde kılavuzu açıklayacak. Bu kılavuza göre iki bin yirmi dört yılında bir programa yerleşen son adayın o kontenjan türünde almış olduğu puandan fazlasını almak koşuluyla tercihler yapılacak. Yani bakın şuraya, bilgisayar mühendisliği bölümünde yüzde elli bir indirimli e, bölümde genel kontenjandan bir boşluk varmış. Buraya üç yüz yirmi üç puanla e, bir aday yerleşmiş. Sizin buraya başvurabilmeniz için üç yüz yirmi üç virgül doksan beş bin üç yüz yetmiş beşten daha yüksek bir puan almanız gerekiyor. Arkadaşlar özellikle vurguluyorum. Puan almanız gerekiyor. Sıralamaya bakmıyoruz. Yani tabii ki sıralamalar burada da önemli ama müracaat edebilmek için esas olan o bölüme son yerleşen öğrencinin puanından daha yüksek bir puan almaktır. Arkadaşlar, Ö S Y M burada esas olan sizin puanınızın tercih ettiğiniz bölümden yüksek olmasına bakmasıdır. Ö S Y M'nin kılavuzunda her kontenjan türünden ayrı ayrı ek kontenjanlar açıklandığını ve her kontenjan türü için ayrı puanlar olduğuna lütfen dikkat ediniz. Bakın burada deprem kontenjanı var. O alanda deprem kontenjanından yerleşen en düşük puanlı aday iki yüz kırk puandan yerleşmiş. İşte atıyor, bakıyoruz, genel kontenjandan yerleşen aday iki yüz seksen beş ile yerleşmiş. Burada kontenjanın açıklık durumunu ve kontenjana yerleşen son adayın puanına dikkat ediyoruz. Arkadaşlar kontenjan açıklanmış. Yani genel kontenjan veya şehit gazi veya otuz beş yaş üstü veya depremzede aday kontenjanı açıklanmış. Ancak puan yerinde nokta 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 veya çizgi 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 ibaresi varsa bu bölümün kontenjanı dolmamış. Yani herhangi bir puan sınırı yok. Buraya müracaat edebilirsiniz. Ancak burada da şuna dikkat ediniz lütfen. Biliyorsunuz Ö S Y M, tıp, hukuk, öğretmenlik, mühendislik gibi bazı bölümlerde sınırlar koymuştu. Aynı sınırlar yine devam ediyor. Yani öğretmenlik başvurusu yapacaksanız ve atıyorum fen bilgisi öğretmenliği kontenjanı dolmamış, puan göstermiyor ise sizin puanınız, sıralamanız eğer üç yüz binin altında ise, yani üç yüz bir bininci kişiyseniz siz bu bölüme tercihte bulunamıyorsunuz. Bulunsanız dahi kesin kayıtlar esnasında tekrar sizden bu bilgiler doğrultularak kaydınız iptal ediliyor. Bir diğer soruya geçelim. Peki kılavuzda açıklanan bir puandan daha düşük puan almama rağmen tercih yaparsam ve yerleştirilirsem ne olur? Bu durumda kesin kayıt için gideceğiniz zaman puanınız kontrol edilecek ve başvurunuz geçersiz sayılacak. Yani sizin puanınız iki yüz kırk, İşte atıyorum müracaat ettiğiniz yerin puanı iki yüz, son öğrencinin puanı iki yüz elli. E, siz iki yüz kırkla müracaat ettiniz. Sizden başka da müracaat eden yoktu. E, siz yerleştirildiniz. Hatta Ö S Y M size, e, ek kontenjanlar açıklandığında Ö S Y M'nin sayfasında yerleştirildiğinize dair de ibareniz var, belgeniz var. Kesin kayıt için gittiniz. Arkadaşlar orada üniversite yetkilileri sizin evraklarınızı ve puanlarınızı kontrol ederken son yerleşen öğrencinin puanından daha düşük bir puan aldığınızı tespit edecek ve sizin başvurunuzu geçersiz sayacak. Bir diğer soru, deprem ve otuz beş yaş üstü kontenjanlar yine olacak mı? Evet arkadaşlar, asıl yerleştirme sonuçlarına göre bu bölümlere belirtilen kontenjanlarda nasıl yerleştirme yapılmışsa tek tek her yerleştirme türü için ayrı ayrı yine depremzede, otuz beş yaş üstü, şehit gazi yakını kontenjanları da tek tek açıklanacak. Bir diğer soru, depremzede kontenjanım var. Kılavuzda hem genel hem de depremzede kontenjanı görüyor. Ben hangi puana bakacağım? Arkadaşlar, siz hangi kontenjandan yararlanmak için başvuruyorsanız ona bakmalısınız. Genel kontenjandan başvuracaksanız genel kontenjan puanına göre tercih yapmalısınız. Ancak depremzede kontenjanınız da var ise depremzede kontenjanının puanı daha düşük olacağından bu puan türüne de bakabilirsiniz. Biliyorsunuz Ö S Y M depremzede kontenjanlarındaki sıralamanızı Ö S Y M yapıyor, ayrıca hesaplıyor. Ek kontenjanlar daha geç olacak. Peki yurtlar için ek kontenjan sonucu yerleşenler adına ekstra bir kontenjan açılacak mı? Arkadaşlar, yurt başvuruları için ek bir kontenjan oluşturulmayacak. Fakat yurt başvuru hakkınız saklı kalacak. Yani siz de yurt başvurusunu yapacaksınız. K Y K içerisinde sürekli bir sirkülasyon olacaktır. Bu yüzden sıkı takip etmeniz gerekecek. Malum bu süreçte sizler biraz handikaplı olarak gideceksiniz. Dersler başlamadan bütün bu süreç bitecek mi? Genelde arkadaşlar ek kontenjandan yerleşen öğrenciler bir veya iki hafta gecikmeli olarak okullarına başlıyor. Fakat bu durum onların devamsızlık veya benzer sorunlarına engel olmuyor. Yani olumsuz etkilenmiyorsunuz. Belki sadece arkadaş ortamına geç kalırsınız. Tek sıkıntınız o olur. Aklınıza takılan diğer soruları yorumlara yazın arkadaşlar, cevaplamaya çalışalım. Bu videodaki bilgiler iki bin yirmi üç kılavuzuna göre hazırlanmıştır. Değişiklikleri iki bin yirmi dört ek kontenjan kılavuzundan takip ediniz. Çünkü bu bilgilerde değişiklik, işte başvuru şartlarında değişiklik olabilir. Arkadaşlar kanalımızı takip edip abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.